Ekose Konfeksiyon, Selin Ceylan ile İşkolik programını sunar.
Sevgili seyirciler merhaba. Bir İşkolik programına daha hoş geldiniz. Ben Selin Ceylan. Bugünkü konuğumuz Seçil Koç. Kendisi e-ticaret girişimcisi ve aynı zamanda yazar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Selin Hanım. Çok teşekkür ederim davetiniz için öncelikle.
Nasıl? Biz teşekkür ederiz katılımınız için. Nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkür ederim.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, adım Seçil Koç. 1977 İstanbul doğumluyum.
Hı hı.
26 yıl bankacılık sektöründe çalıştım ve emekli oldum. Halen çalışmaya devam ediyorum. Bir firmanın insan kaynakları müdürüyüm. Aynı zamanda 4 yıldır e-ticaret girişimcisiyim.
Hı hı.
Uluslararası İktisat alanında yüksek lisans yapıyorum ve yazdığım tezi kitaplaştırdım. Konu değişikliği nedeniyle başka bir tez yazıyorum şu anda.
Hı hı.
Ama eski araştırmamı da kitap olarak yayınlamak istedim. Teşekkür ederim davetiniz için. Ben de kitabımı tanıtma fırsatını buluyorum sizinle.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için ve tebrik ediyoruz da sizi aynı zamanda yaptığınız çalışmalar için, tecrübeleriniz için. Çok güzel bilgiler alacağız bugün sizden.
Teşekkürler.
Çok güzel, çok keyifli bir sohbet olacak. Başarılarınız daim olsun bundan sonrası için de Seçil Hanım.
Teşekkür ederim Selin Hanım.
Peki kitap yazmaya nasıl başladınız?
Aslında kitap yazayım diye bir araştırma yapmamıştım.
Hı hı.
2020 yılında daha pandemi başlamadan önce oğlumun bir girişimcilik hayali başladı. Ve anne ben üniversite okurken girişimci olmak istiyorum, e-ticaret yapalım dedi.
Hı hı.
Abim de buna destek oldu, ben de size destek veririm dedi. Ve biz 2020 yılı Ocak ayında bir e-ticaret firması kurduk.
Hı hı.
Ben o zamanlar bir bankanın İstoç Şube Müdürüydüm ve ithalat ve ihracatın içerisinde bulunan bir sektördü.
Hı hı.
Ve oradan bir ürün grubu seçtik ve biz Türkiye'de e-ticarete başladık.
Hı hı.
Bir hafta sonrasında pandemi nedeniyle evlere kapandık. Oğlum İzmir'de okuyordu, o İstanbul'a geri döndü ve biz de e-ticaret işimizi yarı zamanlı olarak hani bize verilen zaman içerisinde yapmaya başladık.
Hı hı. Hı hı.
Ama güzel başladı. Pandemiyle birlikte zaten e-ticaretin bütün dünyadaki gelişimi çok hızlı oldu.
Hı hı.
Biz de bunun içerisinden faydalandık ve ilerlemeye başladı.
Hı hı.
Satışlarımız gelişti. Ve bu arada oğlum online üniversiteye devam ederken evde yaptığı araştırmalarda anne biz bu ürünü yurt dışına satabiliriz, ben deneyeceğim dedi. Ve biz e-ihracat yolculuğumuzu aslında kendi firmamızla başladık.
Hı hı.
Sonrasında uluslararası iktisat alanında yüksek lisans yapmaya karar verdim ve tez konumu e-ihracat üzerine.
Hı hı.
Zaten bu işin içerisindeydik. Bir de akademik olarak inceleyelim, merak ettiklerimizi inceleyelim derken 2 yıllık bir araştırmanın sonucunda o kadar içerisinde incelenecek konu vardı ki konu çok uzadı ve toparlayamayınca ben o tezi bıraktım ve daha dar bir sektör, içerisinden bir sektör seçtim.
Hı hı. Hı hı.
Yeni bir tez yazmaya karar verdim.
Hı hı.
Eski çalışmamı da kitaplaştırdım.
Çok güzel. Şu anda önümüzde de bu kitap var, değil mi?
Evet, bu hem benim 26 yıllık bir bankacılığın içerisinde gördüğüm neler yapılmalı, artık dünya nereye gidiyor, küreselleşme nereye gidiyor, dijitalleşmenin insanlara getirdiği yenilikler nedir ve bunu bir an önce yakalamalıyız.
Hı hı. Hı hı.
Hani biz yakaladık, bunu bütün yakın çevreme anlatabildiğim kadar anlatmam lazım diye düşündüm.
Hı hı.
Dolayısıyla kitaplaştırmamın amacı bir de benim araştırma, bir de benim bakış açımdan da bu iş nasıl anlatılır? Bunu çünkü herkesin bilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Artık bizim dünyamızda e-ticaret diye bir kavram var ve biz e-ihracat kanalıyla artık sadece kurumsal firmaların değil, genç girişimciler, kadın girişimciler, bütün kargoyla taşınabilir bütün ürünlerimizi biz dünyada 200 ülkeye satış yapma şansımız var.
Hı hı. Evet. Ve bu fırsattan yararlanmaları için de aslında bir fikir olarak da, değil mi?
Evet.
Tecrübelerinizden faydalanarak bu kitabı oluşturdunuz. Okurlarınızla buluşturdunuz aynı zamanda da. Biz sizi tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim Selin Hanım.
Umarım hedeflerinizin de üstünde kitlelere ulaşır ve herkese ışık tutar nitelikte bir kitap olur sizin için. Umuyoruz ki hedefleriniz ve istedikleriniz gönlünüzce olur. Bundan sonraki süreçler için de. Biraz içerik bilgisini daha detaylı verelim mi? <clears throat> Nelerden bahsettiniz kitabınızda?
Verelim Selin Hanım. Ben çalışmama tabii ki akademik literatürü takip ederek hazırladım.
Hı hı.
Toplam 250 kaynaktan yararlanmışım. Aslında bir derleme.
Hı hı.
Bu tamamen benim tecrübelerimi içermiyor.
Hı hı.
Araştırmamın sonucunda bütün kaynakları da zaten kitabımın arka bölümünde, kaynakça bölümünde belirttim.
Hı hı.
Kitabın ilk bölümü ticaretin tarihçesinden başlıyor.
Hı hı.
Yani Neolitik çağdan itibaren insanlar değiş tokuş sistemiyle bir ticarete başlıyorlar.
Hı hı.
Ve sonrasında diğer uygarlıklara satış yapıyorlar. Aslında milattan önce 2000 yıllarında gümrük vergilerinden bahsediyor kaynaklar.
Hı hı.
Dolayısıyla zaten milattan önce <clears throat> çok özür.
2000 yılı öncesinde zaten bir ihracat yapıyor medeniyetler.
Hı hı.
Sonrasında 1700 yıllarına kadar aslında bu ticaret gelişiyor. Ama 1700'lü yılların sonrasında işte birinci sanayi devrimi, sonrasında ikinci sanayi devrimi ve bugün artık dördüncü sanayi devrimi ve artık beşincinin yazıldığı, yani yapay zeka ile birlikte, dijitalleşme ile birlikte artık Endüstri 5.0 dediğimiz bir döneme geliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kitabımın ilk bölümünde bu gelişime yer verdim. Ticaret nasıl gelişti? Dünyada ticaret gelişimi nasıl oldu? 1700 yılları sonrasında sanayi devriminin başlamasıyla aslında başlıyor ve günümüze kadar geliyor.
Hı hı.
Aslında aktüel de bir kitap baktığınız zaman.
Hı hı.
Sonrasında dünya ve Türkiye'deki e-ticaret gelişimleri, dünyadaki nüfus sayısı ve bu nüfus sayısına bağlı olarak internet kullanıcılarının sayısının artışı ve e-ticaretin dünyadaki gelişiminin nasıl başlamasını anlatıyorum.
Hı hı.
Aslında genelden özele doğru giden konular var. Zaten akademik araştırma da bu şekilde ilerlediği için ben de onu takip ettim ilk bölümde.
Çok güzel. Hı hı. Çok güzel.
Kitabımın 3. bölümünde e-ihracat yapmak için hangi yasal mevzuatlar bilgilerine ihtiyacımız var? Bunları tek tek araştırdım.
Hı hı.
Çünkü Avrupa Birliği'ne ihracat yapmak başka bir şey, Amerika ülkelerine ihracat yapmak başka bir şey.
Hı hı.
İngiltere ayrıldı, artık Brexit diye bir onların prosedürlerini inceliyoruz. Dolayısıyla aslında içerisinde birçok karmaşık sistemi beraberinde getiriyor e-ihracat. Sadece bir ürün bulmayı, bunun resmini çekmeyi barındırmıyor içerisinde.
Hı hı.
Ben bu ürünü nasıl yurt dışına satabilirim? Hangi gümrük vergileriyle karşılaşırım? Hangi KDV oranları vardır ve ürünün fiyatını nasıl belirlemeliyim?
Hı hı.
Dolayısıyla bunların içeriğine girdim kitabımda.
Hı hı.
Dördüncü bölümde ise sadece Amazon ve Etsy'ye yer verdim.
Hı hı.
Çünkü bizim için de önemli olan Etsy ve Amazon. Etsy nedir? El işi ürünlerinin dünyada satıldığı bir pazar yeri ve dünyada ilk 10 sıralama içerisinde.
Hı hı.
Onu da şöyle kısaca özetlersem, evde örülen bütün çantalar, şapkalar, bereler, hatta ninelerimizin ördükleri patikler dahi bugün dünyada birçok ülkeye satışı yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu sadece kurumsal firmaların yapabileceği bir şey değil. Evdeki bireylerin de yapabileceği, el işi ürün yapan herkesin bu sistemin içerisine dahil olabileceği konusunda aslında bir cesaretlendirme vermek istedim.
Hı hı.
Hiç tanışmayanlarla ilgili, bugüne kadar hiç e-ticaret ve e-ihracat yapmayanlarla ilgili aslında bir tanışsınlar istedim bu konuyu araştırırken.
Hı hı.
Ki Amerika'da özellikle Y kuşağı üzerine bir araştırmalar var.
Hı hı.
El işi ürünlerinin satılması ya da iş hayatından uzaklaşan kadınların bir şekilde evde el işi ürünleri yaparken bir e-ticaretin içerisine katılıp ticaret hayatında aslında kendilerine bir gelir oluşturmaları.
Hı hı. Hı hı.
Bununla tanıştırmak istedim kitabımda yer verirken.
Hı hı.
5. bölümde ise e-ihracatta dikkat edilecek hususlar. Hani lojistik hizmetleri nasıl oluyor, pazar yerleri entegrasyonlarından hangilerini kullanabiliriz, nerelerden eğitim almalıyız gibi aslında yönlendirme yapıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Aslında bu iş için hiç sermayesi olmayan kişilerin bile Ticaret Bakanlığı'nın e-ticaret sitelerindeki videoları izleyerek, oradaki eğitim kitapçıklarını okuyarak aslında kendilerini geliştirebilirler.
Evet, çok doğru. Bunlara ışık tutuyorsunuz kitabınızda.
Evet, bunlara ışık tutmak istedim ve yön vermek istedim.
Hı hı.
Hani hangi yolu izleyebilirsiniz, hangi bilgilere ihtiyacınız var ve kitabımın başında da ön sözünde belirttiğim bir sözüm var.
Hı hı.
En önemli sermaye aslında bilgi.
Hı hı.
Bunu göstermek istedim. Yani çok konusu var ama yapılamayacak bir şey değil.
Hı hı. Hı hı.
Ve özellikle burada mikro işletmelere, küçük işletmelere, kadın girişimci ve genç girişimcilere ben seslenmek istiyorum.
Hı hı.
Bu sadece kurumsal firmalar ihracat yapabilir. Bunun algısının kırılması.
Hı hı.
Aslında bir ürünle dahi biz dünya pazarına girebiliriz ve dünyada 200 ülkeye e-ihracat kanalıyla ihracat yapabiliriz.
Çok güzel. Ne kadar güzel anlattınız. İşinizi çok severek yaptığınız o kadar belli ki. Umuyoruz her şey gönlünüzce olur Seçil Hanım. Peki sizin e-ticaret alanında yaptığınız kendi çalışmalarınız nelerdir?
Bizim 2020 yılı Ocak ayında kurduğumuz firmamız bu ay 4. yılını tamamlamış oluyor.
Hı hı.
Aslında süreç içerisinde biz de kendi deneyimlerimizle yaşadık.
Hı hı.
Bizler de hata yaptık. Bazı ürünlerimiz gümrükte takıldı, ilave gümrük vergileri ödedik. Aslında deneyimsellik de var bu kitabın içerisinde ve çoğunlukla kendi merak ettiklerimi aslında araştırdım.
Hı hı. Hı hı.
Ve ben de buna yön vermek istedim. Şu an biz hem Türkiye'deki e-pazar yerlerinde satıştayız hem de Amazon üzerinden bütün dünyaya satışımız var.
Hı hı.
Ama bu Prime denilen sistemi özellikle vurgulamak istiyorum buradaki izleyicilerimize.
Hı hı.
Bir ürününüz var, bunun resmini çektiniz, satışa koydunuz, bekliyorsunuz, satılmıyor. Şöyle bir istatistik veri var. Amerika'da ortalama 350 milyon insan yaşıyorsa bunların bu 350 milyonun %80 ortalamasında Amazon'dan alışveriş yapıyorlar. Bu ortalamanın %80'i de Amazon Prime'den ürün alıyor.
Hı hı.
Yani sizin Türkiye'den ürün göndermenizi beklemiyor.
Hı hı. Hı hı.
Amazon'un deposunda var olan ürünü satın alma eğilimleri %80 daha fazla.
Hı.
Biz bunu öğrendiğimizde dedik ki demek ki bunun yolu böyle oluyormuş. Yani biz Amazon deposuna ürün gönderdiğimizde satış oranı daha yükseliyor ve biz bunu deneyimledik.
Hı hı.
Önce bir ürünle başladık, sonrasında 5 ürün gönderdik, sonrasında 10 ürün gönderdik ve şimdi minimum 100 ürünümüz orada sürekli Amazon deposunda satılmayı bekliyor.
Hı hı. Çok güzel. Bunu siz kendiniz deneyimleyerek aslında gördünüz ve o şekilde de kişilere tavsiye ediyorsunuz aslında.
Evet. Evet.
Birebir ilk ağızdan bu tavsiye.
Evet. Çünkü 26 yıl ben ticaretin içerisinde yer aldım.
Hı hı.
Ve en çok destek görmek isteyen aslında küçük işletmeler ve genç girişimciler ve yeni girişimciler.
Hı hı. Hı hı.
Bu sistemin içerisinde yer alınması için biraz o girişimci ruhun olması gerekiyor. Eğer bu girişimci ruh varsa mutlaka deneyimlesinler.
Hı hı. Çok doğru, çok haklısınız.
Mutlaka deneyimlesinler.
Evet, çok da güzel anlattınız. Peki sizin bu zamana kadar yaptıklarınız çok takdire şayan, çok muazzam çalışmalar, işler başarmışsınız ama rica ederim.
Teşekkür ederim.
Bundan sonrası için hedefleriniz nelerdir?
Şu an mevcutta ben 20 mağazalı bir mağaza zincirini insan kaynakları müdürü olarak aslında kurumsal hayatıma da bir yandan devam ediyorum.
Hı hı.
Bir yandan da e-ticaret faaliyetlerimiz devam ediyor.
Hı hı.
Ve bu alanda daha sektörel kitaplar yazmak istiyorum. Mesela hiç dokunulmamış sektörler var, hiç araştırması yapılmamış sektörler var.
Hı hı.
Ve 2020 yılında başlıyor bizim aslında mikro ihracat dediğimiz konu.
Hı hı.
Bir yasal düzenleme ile artık gümrük müşaviri olmadan sadece bir kargo paketinin üzerine bir fatura ve kargo belgesiyle yurt dışına teslimat yapılabiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla e-ihracat içerisindeki mikro ihracat dediğimiz kısım tamamen küçük işletmelere, genç girişimcilere yönelik ve 15 kilodan az olan ürünlerimizi biz mikro ihracat yoluyla çok basit bir şekilde gönderimini yapabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
3 yıllık bir olay olduğu için daha gelişimi çok alacak bir konu. Ben de içerisinde yer almak istedim ve bu konudaki sektörel araştırmalarım ve bunu kitaplaştırmak heyecanım devam ediyor.
Hı hı. Çok güzel. Umarız her şey gönlünüzce olur Seçil Hanım.
Teşekkür ederim.
Dilediğiniz ve amaçladığınız her şeye en kısa zamanda ulaşırsınız inşallah. Programımızın sonuna yaklaşırken izleyicilerimize son sözleriniz nelerdir?
Tabii yine şunu tekrarlamak istiyorum. Uluslararası pazarlara giriş sadece kurumsal firmaların hedeflerinde değil, İçerisinde girişimcilik ruhu taşıyan bütün genç girişimciler, kadın girişimciler ve mikro girişimciler kesinlikle bu sistemin içerisinde yer almalılar. Dünya ticareti e-ihracat içerisinde çok küçük bir paydamız var. Eğer hepimiz bu oranı yükseltirsek hepimizin hane halkı gelişimi içinde de çok önemli bir yer tutacak. Bu hem kendi hane halkımız hem de ülkemizin ihracat gelirleri açısından çok çok önemli bir konu. Dolayısıyla bir kar suyu kaçırmak istiyorum. Eğer merakı olanlar varsa mutlaka işin peşini bırakmasınlar. Aslında çok zor gibi gözüküyor ama bilgiye ulaştığınızda aslında çok kolay bir şekilde dünya pazarına açılabileceklerini söylemek istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Sevgili Seçil Koç bizlerleydi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Ekose Konfeksiyon, Selin Ceylan ile İşkolik programını sundu.